Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şey, bugün size Robux alamazsanız böyle daha güzel, e, daha güzel mi desem, böyle çok güzel bir şeyler var. Şimdi ben burada başladım çünkü ben burada bir ilk olarak bir avatarıma bir şey alacağım. Ondan sonra da şey, neydi adı? Size göstereceğim. Hatta ben bir iki yüz lira bir şey almıştım, alt ve üst takımı böyle. Onları almıştım. Daha şey var mesela şurada F'ye bas. Burada oyunda E'ye değil F'ye basıyorsunuz. Mesela şöyle şeyler var. Şöyle alt ve üst var. Şimdi ama ben şimdi ilk bir reset çekeceğim. Çünkü şimdi şöyleyken hemen reset çekerim. Buradaki de işte bir karakterimi değiştiriyorum. Ben artık sıkıldım, artık bu karakteri seçtim. Bu arada sıfır Robux'um kaldı. Şey, e, ilk öncelikle bakın. Zaten siz şurada falan doğuyorsunuz ilk başta. Ben oralara geçtiğim için şey, bu böyle bir market var, tamam mı? Ba- bakın şimdi hemen göstereyim nerede olduğunu. Siz tam tamına şurada doğuyorsunuz. Şu kulenin tam orada doğuyorsunuz. Buraya gelip sonra şuradan dönüp bur- burada bir tane market gibi bir şey var. Burada bir tane market gibi bir şey var. Şimdi burada tekrar F'ye basınca mesela ben bunları aldım. Güzel bir şey olduklarından. Mesela şey var. Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum ama çok pahalı. Siz kasıp alabilirsiniz tabii de. Ama Robux'luysanız bakın şurada üç bin altına, ay üç bin Robux'a iki, e, iki, yirmi bin falan şey var, altın var. Onu alıp bunu alabilirsiniz. Ya da şundan iki tane alıp alabilirsiniz. Bilmiyorum, iki yüz Robux falan daha ucuz geliyor bu. Yani öyle yapabilirsiniz ya da kendiniz kasabilirsiniz. Mesela şu çok benim hoşuma gitti. Şu şey, şuradaki. Mesela şu da iyi. Şu gözlükler falan çok iyi. Ama şimdi geldik. Şurada başka bir şey daha var. Or- oraya da gidip şey yapabiliriz. Orada da katlanlı falan şortlar, tişörtler falan var. Ya ben bayağı bir kasıyorum. Şu mektup gibi gördüğünüz yer var ya. Oraya tıkladığınızda böyle görevler var. Görevleri yapıp para kas kazanıyorsunuz. Şey mesela benim yüz coins'im var. Video geçmeden önce e, şey ben bayağı bir kasmıştım. iki yüz falan, üç yüz falan da. Ha, harcam, harcadım. Bir bakayım avatarı geliyor mu diye. Denedim.
Sonra şey hemen e, şurada bir tane bir yer var gördüğünüz gibi. Zaten videoya burada başlamıştım diye hatırlıyorum. Şuradan hemen geçtiğimizde O altı alacağım. Bir tanesinin bu kadar e, şeyi varmış. O kesinlikle armor almadı bence. Ben almak ister, isterdim yani. Ama birisi almış, ayaklarını sadece kullanıyor böyle. E, yani bayağı bir saçma. Bakın şurada alt ve üst var. Ama siz burada bakın, bakın bir tane pelerin var. Böyle kaplan şeyleri var burada hep. Wonder Woman saçı. Zaten oyunun adı Wonder Woman, yani şey değil. Oyunun adını ben e, aşağı koyarım. Yani oyun adını. Sadece adını aşağı yazarım. Şimdi ben bu tişörtü almak istedim. Ve tişörtü aldım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen live yapıyorum hemen.